<clears throat> Merhabalar. Hulusi Yalçın ben. Şu an 10 Ekim 2024 saatlerindeyiz. Sabah saatlerindeyiz. Doğrudan konuya gireceğim. Bu bir veri yapıları notudur. Başlayalım. Yanımda çok yakın arkadaşım Ömer Faruk var.
Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hani buradaki öğrenci olarak ben bulunmaktayım. Bu videomuzda arada sorular sorup belki sizin aklınızda da varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.
Estağfurullah. Kodumuza bir bakalım istiyorsanız. Çizim programıma yönlendirdim. Bağlı listelerde ufak bir özet geçelim. Şimdi bilgisayarın belleği şu şekilde bir çubuk olsun. Bunu içine sıra sıra kitaplar koyduğunuz bir raf gibi de düşünebilirsiniz. Yan dönmüş bir şişe olarak da düşünebilirsiniz. İçine şu şekilde bu yönde su doldurduğumuz, yani bu taraftan su dolduruyoruz. Böyle giderek doluyor. Ya da artık istediğiniz herhangi bir metaforla aklınıza canlandırabilirsiniz ama anlamanız gereken şey burası doluyor. Bunun içinde doldurduğunuz her bir, ben kitap metaforuyla gideceğim için, raf metaforuyla gideceğim için kitap diyeceğim. Her bir kitabın, mesela burada bir kitap olsun, burada bir kitap olsun, burada bir kitap olsun. Bu kitapların bu rafın üzerinde bulunduğu konuma özel bir adresi var. Mesela buraya işte bir A adresi diyelim. Buraya bir B adresi diyelim. Mesela şurası A alanı olsun. Burası B alanı olsun gibi. Tabi bilgisayar belleğinde bunun karşılığı tam olarak böyle değil. Bu bir soyutlama. Bunu belirteyim. Önemli olan burada nokta bunların her birinin birer adresi var. Biz bir program çalıştırdığımızda aynı rafa kitap koymamız gibi programda bilgisayarımızın belleğine bir takım bilgiler koyuyor. Rafın bu kısmına mesela benim bilgisayarımda şu an çalıştırdığım çizim programım bazı kitapları koydu. Burası doldu. Ben ondan sonra diyelim Google Chrome açtım. O da buraya bazı kitaplar koydu. Buralar doldu. Şimdi ben kendi yazdığım programı çalıştırdığımda mesela bir diziyle veri depolamak istiyorsam C++ dilinde hatırlarsınız. Dizi tanımladığınızda eleman sayısını ve içindeki elemanların türünü belirtmeniz gerekiyor. Mesela 32'lik bir integer dizisi gibi. İşte kaç tane integer depolayacak. Bu da demek oluyor ki her integer'ın boyutunun çarpı eleman sayısı kadar bellekte size bir yer ayıracak. Şurası benim ayırdığım yer olsun. Bundan önceki kısımlar, burası önemli değil. Bu başka programların kapladığı kısım. Burası da başka programların kapladığı kısım. Şimdi ben Kendi yazdığım programla şu kadar bir alan ayırdım. Bu da ne demek? 10 tane sayı depolayacaksam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 farklı burada eşit bölmeye ayırdı. Ve bunların toplamı kadar bir yer ayırdı bana. Her biri diyelim 8 bitlik sayılarsa 8 çarpı 10'dan 80 bitlik bir yer ayırdı. Peki ben 80 bit değil de 90 bitlik veriyi depolamak istiyorsam belki 8 bitlik 10 tane sayıyı depoladım. 11. bir sayı daha sokmak istedim aralarına. Ya da en sonlarına eklemek istedim. Bunu nasıl yapacağım? Şimdi bu dizi mantığıyla ben bunu yapamam. Çünkü burada hücreler var. Hani 10 farklı bölme var. 10 farklı bölmeyi ben birlikte buraya koyduğum için hepsi hafızada, bellekte belirli bir yer kaplıyor. Bu kapladıkları yere ben bir şey daha sıkıştıramam. Çünkü kapladıkları yer zaten sabit. Bundan sonra başka program açtıysam o da bir kitap ekledi. Chrome bir kitap ekledi, Word bir kitap ekledi, Paint bir kitap ekledi. Yani bundan sonrası doldu. Bundan öncesi zaten doluydu. Yani bu sabit bir yer kaplıyor. Ben bu sabit yeri nasıl dinamik bir hale, yani değişken bir hale getirebilirim?
Nasıl?
Şimdi
Hocam kızmayın. Özür dilerim.
kızım yok öğrencim. Estağfurullah. Şimdi bu <clears throat> sen bir fikrin var mı mesela nasıl dinamik hale getirebiliriz?
Ben de onu merak ediyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Hani birbirine hani veri yapılarını açıkçası arkadaşlar ben kendim açıklamak istersem şöyle bir saniye hocam izninizle.
Tabii kalemi verdim.
Hani mesela böyle bir bölüm oluşturdum. Burada daha ilk kez yazıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın kötü çizersem. Hani mesela buralara her şeyle dolu olduktan sonra ben şuraya bir tane integer'da mesela int 32 diye demiştiniz. Int 32 diye.
Hı. 32 bitlik bir integer.
Aynen. Buraya tanımladığımızda burada bölmelerde kendine ait bir yer pointer'da bir adres tanımlıyoruz değil mi?
Evet, bir adresi var. O kitabın rafta bir adresi var mesela.
Aynen. Sonrasında mesela buraya başka dosyalar geldi. Hani başka bir şeyler geldi. Başka bir şeyler yaptım.
Evet.
Hani turuncu siyah sitelerde. Evet.
Bu tabii kullanıcıya göre değişen bir şey.
Evet.
Orada ne olduğunu bilmiyoruz.
Kullanıcıya göre değişen bir şey hocam. Hani şuraya bir tane daha int 32 oluşturduğumda mesela. Yanlış yazdım tabii ki.
Evet.
Buradaki ben bu ikisini aslında beraber kullanmak istiyorum ya. Buradaki iki bölmeyi de birine bağlamak istediğimde sanki. Ben mesela buradaki adresle buradaki adresin nerede olduğunu bulmam gerekiyor. Ve burada bir Sanırım bağ oluşturmam lazım.
Çok güzel.
Çünkü mesela buradaki adresi A adresi olsun, buradaki adresi B adresi olsun. Ben B adresini buradaki A adresini zaten biliyorum ilki olduğu için. Bana B adresi gerekiyor. Ben buradan B adresine ulaşmamam için illaki burada int 32 için bir şey tanımlamam gerekecek. Sanırım bu tanımlamayı yaparsak buradan B adresine ulaşırım. Ve hani başka bir tane daha olsun mesela int 32 diye. Bu da C adresi olursa. Buradan B adresinden yine C adresine ulaşmak için burada yine bir arasına bir bağ oluşturmam lazım. Ve bu bağı da int 32'nin içinde bir yere koymam gerekecek sanırım. Doğru muyum?
Çok güzel. Ömer arkadaşımız biraz kopya çekmiş.
Yok bu arada şey.
Sanırım önceden derslere girdiği için. Hiç bilmeyen arkadaşlarımız için özetleyeyim. Ömer arkadaşımızın, öğrencimizin söylediği şey aslında doğru.
Gerçekten mi?
Evet.
Hayır, ben gerçekten şu an sadece kafama ne gelirse tahminen söyledim.
Yani kısmen doğru.
Hı.
Mantığı güzel yürüttü. Şimdi ben mesela bu int 32'lerden, bu arada bunun ne anlama geldiğini söyleyeyim. 32 bitlik bir tam sayı. Yani bir veri tipidir bu. Bu tipi bellekte şuraya kaydedeceğim dediğimde benim programıma. Ondan sonra bir tane daha eklemek istediğimde yeni bir değişken oluşturduğumda o da buraya gelir, o da buraya gelir. Bu şekilde belleğe ekler rastgele bir şekilde. Yani adreslerini bilmiyoruz. Daha doğrusu bellekte nerede olduğunu bilmiyoruz ama onların bellekte birer adresi var ve bu adreslere tabii ki de erişebileceğiz. Kitapların nerede olduğunu bildiğimiz gibi. Ama kitapları rastgele bir şekilde koyuyor bellek. Şimdi ben bir değişken oluşturdum. 32 bitlik bir integer değişken oluşturdum. Bunun yerini biliyorum. Çünkü oluştururken zaten program bana bunu söylüyor. İlk kitabı koyduk. <clears throat> Şimdi ikinci kitabı koyduğumuzda bizim bu kitapları bir şekilde bağlamamız lazım. Bundan ne kastediyorum? Şimdi bu kitapların hepsini yan yana koyup mesela buraya 3 tane diyelim integer, 32 bitlik bunlar. 3 tane integer koymak yerine bağlı bir şekilde, yan yana bir şekilde istediğim kadar integer koymak istiyorum. İstediğim kadar kitap koymak istiyorum. Ama bu kitapların konumları birbirinden farklı olacak. Çünkü araya başka şeyler de girecek. Bu da ne demek? Ben ilk kitabı koyduktan sonra ikinci kitabı koyduğumda ilk kitabı ikinci kitaba bir şekilde bağlamalıyım. Neden? Çünkü ilk kitabın yerini bilen adam, bir saniye, bu sayede ikinci kitabı da bulabilir. İkinci kitabı üçüncü kitaba bağlarsam ikinci kitaptan üçüncü kitabı bulabilir. Yani baştaki kitabı bilmeniz yeterli olur ve bu bize şunu sağlıyor. Bunların konumları birbirinden bağımsız olduğu için bellekte, yani bu rafta biz kitapları yan yana koymadığımız için araya başka kitaplar da girse bizim aradığımız kitaplar birbiriyle bağlı olacak ve sonra yeni bir kitap daha ekleyebileceğiz. Şimdi burada Kitapların birbiriyle neden bağlı olması gerektiğini anladık diye tahmin ediyorum. Çünkü kitaplardan bir tanesinin konumunu biliyorsak, o kitabın son sayfasına bir sonraki kitabın konumunu yazarsak, o kitabı okuyan adam sonraki kitabı da bulur. Onu okuyan adam sonraki kitabı da bulur. Ve bu sayede kitapları hep yan yana koymamız gerekmez. Yan yanayken işimiz kolaydı. Neden? İlk kitap bittiğinde ondan sonraki bir sonraki kitap zaten sonraki kitap oluyordu. Ama böyle araya başka şeyler girdiğinde bir sonraki kitabın hangisi olacağını nereden bileceğiz? Yani bunu şey gibi düşünün. Şimdi benim bir rafım var. Bu gördüğünüz dikdörtgen bir raf. Ben bu rafıma farklı şeyler koyuyorum. Mesela buraya bir tane biblo koyuyorum. Bir süs. Şu şekilde. Yanına işte ne bileyim bir kutu koyuyorum. İşte buraya bir çöp koyuyorum. Rastgele şeylerle dolduruyorum rafımı. Veya farklı kitaplarla farklı serilerin farklı kitaplarıyla koyuyorum. Şimdi benim bu kütüphane rafında Yüzüklerin Efendisi'nin 5 tane kitabını yan yana veya hani kaybolmayacak şekilde benim onları sırasıyla 1'den 5'e kadar okuyabileceğim bir şekilde depolamam lazım. Bunu nasıl yapabilirim? Bu kitapların da kapağı olmadığını varsayalım. Hangisi hangisi bilmiyorum. Kapaksız bembeyaz kitaplar. Sadece içerisinde yazan şeyler biri diğerinin devamı. Birinci kitabın devamı, ikinci kitap, ikinci kitabın devamı, üçüncü kitap. Ama kapakları bir şekilde kopmuş. Bunu nasıl sağlayabilirim? Önce derim ki şuraya birinci kitabı koyayım. Yanına ikinci kitabı koyayım. Bunlar kitap bu arada. Sonra üçüncü, sonra dördüncü, sonra beşinci kitabı koyayım. Sonra da bir kağıda yazayım ki bu bir kağıt. Birinci kitabın konumu işte burada raftaki her bir yer için diyelim bir sayı olsun. 0, 1, 2, 3, 4 gibi olsun. Adresler bunlar. İlk kitabın adresi 0 diye aklımda tutayım, bir kağıda yazayım. Böylece ben bu seriyi okumak istediğimde yapacağım şey nedir? Bu kağıda bakarım. Kaç tane kitap olduğunu biliyorum. Onu da yanına yazmış olayım.
Bye, have a great time.
5 tane kitap. Buraya baktığımda 0. Konumu bulurum. Sonra ilk kitabı okudum. Bir kitap daha okudum. Bir kitap daha okudum. Bir kitap daha okudum. Bir kitap daha okudum. Toplam 5 tane kitap okudum. Yani ilk kitabın konumunu biliyorsam ve kaç tane kitap olduğunu biliyorsam bütün kitaplara erişimim var. Peki benim kitap sayım belirli değilse olur mu? Olur. Belki yeni kitaplar alacağım. Aynı serinin yeni kitabı çıkacak. Onu da koyacağım. Ama burada şöyle bir sorun olur. Ben bunun yanına diyelim bir biblo koydum. Bir süs koydum. Bir kutu koydum. Bir çöp koydum. Serinin 6. kitabı çıktı. Şimdi ben bu 6. kitabın yerini bilmiyorum. Kapağı yok, bir şey yok. Buraya koydum. Ne olacak? Şimdi onun içinde ayrı bir kağıt mı çıkaracağım? Tabii ki de hayır.
Metaforu genişletmemin sebebi şu arkadaşlar. Burada az önce gösterdiğim örnek bir dizi örneğidir. Kaç tane eleman olduğunu bildiğim ve başta bir konum belirleyip o konumdan itibaren bu elemanları yerleştirdiğim belirli bir boyutu olan bir dizidir. Fakat ben boyutunu bilmiyorsam, yani kaç tane kitap koyacağımı bilmiyorsam akıllılık yapabiliriz burada. Ve derim ki Yüzüklerin Efendisi'nin ilk kitabını koydum. İlk kitabın adresini de bir kağıda yazdım. 0 dedim. Sonra bir biblo koydum. Araya herhangi bir obje koydum. Başka bir kitap da olabilir. Sonra ikinci kitabı buraya koydum. Kapağı yok bu kitapların. Ve bu rafa bakan biri bu kitabın ikinci kitap olduğunu bilmiyor. Konumu şu an hani 0, 1, 2 oldu. Ama 2 konumundaki kitabın Yüzükler Efendisi'nin ikinci kitap olduğunu bilmiyor. Ama bu kağıdı ben o adama verdim. Hani buradan başladığını biliyor en azından. Aradaki bağlantıyı nasıl sağlayabiliriz? Ben ilk kitabın son sayfasına, son kısmına artık bir not eklerim. Derim ki bunun son sayfasında ondan sonraki kitabın adresi yazsın. Yani 2 yazsın. Sonra bu kitaba ondan sonra mesela buraya bir kutu koydum. Gene arada bir boşluk var. 3, 4 diyelim ki bu boşluklar değişebilir. Arada fazla şeyler de olabilir. Adresler RAM'de biliyorsunuz bu kadar basit olmuyor. Ondan sonra bu kitabın sonuna da bu kitabı gösteren bir adres yazabilirim. Bu sayede araya istediğim kadar boşluk girsin. Ne olduğu hiç önemli değil. Ben ne zaman yeni kitap eklesem son kitabın zaten adresini ilk kitaptan başlayıp bundan buna, bundan buna geldim buldum. Bunun son sayfasına da yeni eklediğim kitabın adresini yazabilirim. Yani bu son sayfasında 2 yazar, ilk kitap son sayfasında 2 yazar, ikinci kitap son sayfasında işte 4 yazar. Diyelim burası 5, 6, 7, 8, 16 oldu diyelim. 4'ün sonunda da 16 yazar. Böylece ben ne zaman yeni kitap eklemek istesem yapacağım tek şey baştan son kitaba kadar gelmek. Yani şurada ilk kitaptan son kitaba kadar gelmek. Son kitabın son sayfasına da yeni eklediğim kitabın adresini yazmak. Ki yeni eklediğim kitabın adresini zaten biliyorum çünkü onu yeni ekledim. Koyduğum yere bakarım. Böylece bu kitaplara daha rahat bir şekilde ulaşabiliriz. Yani yanına eşya da koysa, aralarına eşyalar da girse ulaşabiliriz. Burada kitaplar bellekteki verileri ifade ediyor. Aralarındaki objeler de oraya giren farklı işte bilgileri, farklı dataları ifade ediyor. Bizim programımız yapacağı şey önce bir tane buraya kitap, yani bir bilgi oluşturmak, bir data eklemek ve bu datanın da içine Depolamak istediğimiz veriden ayrı olarak ondan bir sonraki verinin adresini yazmak. Yani bağlı olmak. Bu veriler dağınık bir şekilde de dursa bellekte, yani kitaplar nasıl az önce rafta dağınıksa, dağınık bir şekilde dursa da her biri bir diğerinin adresini gösterdiği için ilkin yerini bilen diğer hepsinin yerini bulabilir. O yüzden biz bir veri tipi oluşturmamız gerekiyor. Bu ne demek? Şimdi ben buraya sadece int 32 dersem programlama dilinde benim yapacağım tek şey bunun içine int 32 boyutunda bir sayı yazmaktır. Mesela 123 diyelim. Bunu yazabilirim. Peki adresi nereye yazacağım? Integer'ın böyle bir özelliği yok. Int 32 veri tipinin böyle bir özelliği yok. Bu yüzden bu özelliğe de sahip olan daha fazla boyutlu bir veri tipi oluşturmam gerekiyor benim. Bunu da şu şekilde size şematize edeyim. Ben buraya bir struct oluşturmak istiyorum. Struct da C++'da farklı veri tiplerinin bir arada bellekte depolandığı bir mekanizma, bir operatör. Struct'la oluşturduğunuz veri tiplerini kendiniz özelleştirebiliyorsunuz ve bunları bellekte çoğaltabiliyorsunuz. Class'a benzer bir özellik. Şimdi burada ben bir düğüm isminde bir struct oluşturdum. Bu isim kesinlikle önemli değil. İsmi A da olabilir, B de olabilir, Ahmet de Mehmet de olabilir. Ben düğüm ismini tercih ediyorum. Bu düğüm struct'ının özelliği şu. İçinde birden farklı veri tiplerini bir arada paket şeklinde taşıyabiliyor. Bir düğüm gibi. Düğüm dememin de bir özelliği bunları birazdan bağlayacak olmamız. Hani düğüm iplerle bağlanır ya. Şimdi ben bu düğümün içerisine ne koyacağım? Ne koyabilirim sence Ömer?
Bence koyabileceğimiz, hani burada bahsetmiştiniz ya hocam.
Evet.
Bu düğümün içine bir sonraki kitabın adresini koyabiliriz.
Evet.
Kendi içerisindeki bilgileri de koyabiliriz.
Aynen öyle. Çünkü kitabın içinde de hikaye yazıyor sonuçta.
Aynen, kendi bilgisi olacak.
Evet.
Kitabın kapağı yok demiştiniz.
Kitabın kapağı yok.
Ama bir ismi olabilir. İçindeki bilgilere dair.
Evet. Evet.
Bunu da koyabiliriz.
İsminin de bir bilgi değil midir?
Aynen.
Yani.
Yani bütün verileri içine alacak. Bir sonrakinin adresini kendi içinde tutacak bir düğüm bence.
Evet. Evet. Aynen öyle. Yani benim düğümümün içinde olacak şeyler önce bir veri. Çünkü sonuçta bizim amacımız bir veri taşımak.
Evet.
Önce bir data, bir veri ve ondan bir sonraki düğümün adresi.
Kesinlikle.
Bu ikisinden ibaret. Şimdilik en azından bu şekilde. Ben veriye D diyeceğim.
Easy.
Türü de int 32 olacak. Bunu istediğiniz Gibi manipüle edebilirsiniz. Hani int 32 olmaz, bir string olur. Belirli bir boyuttaki bir string olur. Yani string dediğimde zaten karakter arayı oluyor. Ya da hani bir float olur. Herhangi bir veri tipi olur. Ama bir veri. Ve bu verinin yanında bir de pointer. Yani bir adres. Bu adrese de sonraki diyeceğim. Sonraki. Biraz sığmadı. Bu pointer ne demek? Pointer biliyorsunuz C, C+ gibi farklı dillerde bellekteki verilerin, belirli verilerin yerini gösteren adreslere verilen isim. En azından bu adresleri depolayan değişkenlerin ismi. Pointer zaten İngilizce'de işaret edici demek. Yani bellekteki bir yere, mesela şuraya bir şey işaret ediyorsa o işaret eden şey bilin ki %90 pointer'dır. Pointer da burada bir sonraki düğüme, yani bir sonraki kitabımıza işaret etmek zorunda. Ki biz ilk kitabın adresini bir kağıda yazdığımızda, 0 yazdığımızda ondan sonra buraya mesela sonrakinde ne yazıyorsa bir sonraki düğümü bulabilirim. Tabii ki de bir sonraki düğümün içindeki data da farklı olacaktır. Onun içindeki P de farklı dediğim, yani gene int tipinde olur ya da artık ne yazdıysanız. Ve onun içindeki P de ondan bir sonraki düğümü işaret eder. Bu da ne demek? Ben buraya istediğim kadar kitap ekleyeyim. Bir önceki kitabın pointer'ına, yani işaret edicisine, yani adres bilgisine yeni eklediğim kitabın adresini yazdığım sürece ilk kitaptan son kitaba kadar bütün kitapların yerini bulabilirim. Buradaki tek önemli şey benim ilk kitabın adresini biliyor olmam ve eklediğim her yeni kitapta son kitabın P'sini güncelliyor olmam. Böylece her kitabın sonunda bir sonraki kitabın adresi yazacaktır ve sadece ilk kitaptan teker teker giderek istediğim kitaba erişebilirim. Bağlı listelerin temel mantığı tamamen bu kadar. Bu videoda implementasyona geçemeyeceğiz. Biraz uzun oldu. Bir sonraki videoda artık implementasyonlarla sizlerin gününüzü şenlendireceğime eminim.
Güzel. Tamam. Arkadaşlar, bilerek hepinize iyi geceler.
İyi geceniz iyi olsun. Belli ki bizim gecelerimiz uykusuz olacak. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.